Size selam arkadaşlar.
Merhaba. Bugün sizinle vlog çekeceğiz, evet.
Arkadaşlar bir bir karar aldık arkadaşlar. Nedenini şimdi size söylemek istemiyoruz ama biz e, kanalımızdaki tüm videoları silme kararı aldık, değil mi Ayaz?
Ya neden niye söylemeyelim? Söylesek bir şey olmaz ki yani.
Yok, boş ver şimdi nedeni kendi e, düşüncemizde. Tüm videolarımızı sildik kanalımızdaki.
Artık daha kaliteli videolar çekeceğiz bu arada.
Aynen vlog çekmeye kararı aldık. Tüm kanaldaki videoları sildik, görmüşsünüzdür zaten bizim takipçilerimiz <laughs> görmüşlerdir.
Ülker Serter, Taraf Serter.
E, görmüşsünüzdür zaten e, sildiğimizi Ayaz, değil mi?
Aynen görmüş olmanız gerekir.
Evet, bugün yeni bir vlog başlıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar televizyonlar açık gördüğünüz gibi.
Aynen şu anda.
Hepinize selam diyorum, bu ikinci şey. Bakın Ayaz'ın YouTube'unu değiştirdik.
Aynen görüyorsunuz şurada işte açıklama falan görüntünüze gelsin. Burada bir yavaşlatma alırız sizin için. Okursunuz isterseniz ya da durdurun. Şimdi gidelim arkadaşlar.
Aynen öyle. Oraya doğru durarak yapabiliriz.
Cips var mı bakacağım arkadaşlar.
Kapatabilirsin istersen Ayaz, kapatabilirsin istersen.
Şu cipse bir bakalım var mı da.
Var varmış, tamam varmış.
Tamam arkadaşlar, biz sonra bezi bul.
Bulurum bulurum. Kapat bence, sonra açarız.
Daha sonra açacağız biz arkadaşlar.
Aynen açarız.
Görüşürüz. Biz don dondurma yedik çünkü cipsleri bulamadık bir tane sofra bezi.
Ben Minecraft oynuyorum.
Bir de Genze Mete izliyor. Selamünaleyküm Mete kardeşim. Şöyle göstereyim. Tuşlarımız da burada şöyle. Bakın bu şekilde bir kumandamız da var. Ebru Craft'ını oynuyor.
Evet, tamam.
Ne yapıyor?
Bir tane villa yapacağım.
Her şehir yapıyordu o. Şöyle göster.
Şehir yapmıyorum. Köyden başka bir villa yapacağım.
Tam göster Hakan Bey.
Yani şu an envanter şey yapıyorum. Boş ver. Az sonra bittiğinde gösteririm.
Aynen arkadaşlar, bittiğinde gösteririz. Bir de teyzemle çekelim. Poğaça yapıyorlar. Teyze görünmek istemiyorsanız poğaçayı çekeceğim. Geliyoruz, evet. Burada poğaçalar var. Görüyorsunuz burada anamla teyzem var. Açarım demiştim. Şimdi açacağım. Açtım yani. Ee, çekersem tekrar çekerim. Şimdi bir tık şarja takacağım. Haberiniz olsun.
Yeni bir günden merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Dün çekemedik.
Dün çok çekemedik arkadaşlar, biliyorsunuz. Değil mi Ayaz?
Hani bugün biraz daha fazla çekeriz.
Aynen, Kınık'a gideceğiz arkadaşlar. Ayaz Gil'le az sonra şimdi. Değil mi Ayaz?
Akşamleyin demişlerdi ama fark etmez benim için.
Aynen, az sonra gideceğiz arkadaşlar. Öyle teyzemgil de bize poğaça yapıyorlar bugün de. Dün şey poğaça yapmışlardı.
Ben size çekmiştim onu zaten. Gördünüz siz onu da, sadece hamuru da çekmiştim. Arkadaşlar biraz önce biz hani şey yapacağız demiştik. Poğaça, ay çarptım. Poğaça yapacağız demiştik. O yüzden yapamadık. Misafir falan geldi bu arada. O yüzden yapamadık. Haberiniz olsun. Ama şöyle göstereyim şunu.
Bakın görüyorsunuz. Misafir geldi de kötü görünüyor. Neyse arkadaşlar. Ben size çekerim. Burada şu voleybol topu Miko görmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Daha sonra açarım ben. Bulanık gösterdiğimiz, yani bulanık göründüğü görünüyordu bizim bu manzara. Dün benim profil fotoğrafında görünen videodaki arka bulanık kısmı böyleydi bu arada, haberiniz olsun.
Dondurma yiyeceğiz. <laughs>
Kalisenin üzerine tweetleri sermişiz.
Sabah olmadı da sabah olmadı <laughs> diyorum. Gün şey kahvaltı etmedik. Kınıkta edeceğiz kahvaltıyı. Ben böyle Maraş usulü
Kınık neresi diye söylersek Santos Antik Kenti'nde.
Antalya'nın bir şeyi. Santos Antik Kent. Dur Ayaz'cığım.
Kaçta?
Dur Santos, Santos Antik Kenti'ni veya Laton'u biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Laton aslında e, Kınık'ta değil ama Santos Kınık'ta onların olduğu yer işte arkadaşlar. Neyse açarız sonra yolculuk vlog, yolculuk vlogda.
Daha dondurmamı açmama yardım et Akenhunu.
Hadi görüşürüz.
Bugün demiştik sabah Kınık'a gideceğiz. Kınık'a gideceğimiz doğru. Ama şu an he, Kınık'a doğru yola çıkacağımız da doğru. O yüzden Kınık'a gideceğiz yani. Saçmalamayı keseyim. Görüyorsunuz Kınık'a gideceğiz şu şekilde. Bakın görün, bakın görün, bakın görün kankalar. Uçtu bayağı. Bu şekilde hadi görüşürüz. Düt. Arkadaşlar şu an Kınık'a gideceğiz.
Şimdi gidiyoruz. Kına gidiyoruz.
Aynen şöyle göstereyim. Bizim apartman da var. Kirada olan. Görüşürüz. Daha sonra açacağım.
Yolculuk vlog arkadaşlar şimdi gidiyoruz kalkalım. Ne kalkalım kına?
Kınık aynen.
Kına.
Bizim açlık seviyesi şu anda şuradaki on tane.
Ayaz'ın aç olduğundan bahsediyor şu an.
Ülker çikolatasını yiyeceğim, bunu yiyeceğim. Bunun yanında bir tane bundan yiyeceğim. Sonra bir tane şundan yiyeceğim. Sonra bir tane. Evet.
Bura, bakın şurası Kınık Serada olan yer Kınık.
Ne kadar kaldı? Dokun A D var. Ha.
Bilmiyorum.
Ebru'nun Maxi coğrafya bilgisi.
O ne be? Yol kazılmış arkadaşlar bir anda. Pat diye bir şey oldu.
Kapat Ebru olmazsa.
Fatma'nın yeri. Hah, burası neresiydi? Ha şey. Tamam. Çayköy'deyiz şu an.
Kapat Ebru, kapa kapa.
Çayköy. Kapatacağım ayazı.
Şöyle bir bakın biz kemerleri ben de çok önemli bir şey.
Arkadaşlar çok şey almış kemer.
Biz asilzade olduğumuz için şu anda Renault ile gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Biz bir asilzade. Asilzade'ye bak. Şimdi size Ülker çikolatalı köfte. Burada sevmeyen yok. Biraz sonra bunu yiyeceğim. Hoppa. Uh cimbom. Uh Fener. Uh Ülker. Uh Ülker. Ülker Serter reklamını yaptık. Değil mi? Bu arada böyle devam ediyoruz. Uh, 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 uh. Evet. Devam edelim. Ebru kafanı geri yasla.
Ne yapıyorsun?
Şöyle bakın görüyorsunuz bir tane market var. Bir tane de roket var işte. Görüyorsunuz Kınık'tayız. Renault Megane'ımızla beraber. Renault iki bin yirmi üç model Alpino.
Ne var ya?
Şimdi bakalım kardeş.
Kemerleri takıyoruz arkadaşlar.
Biz çok uyan bir aileyiz buralar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yani korona vurmadan yapamayız.
Bakın. Ben de amatörlüktür ama. Abiler.
Kemer takmadan olmaz arkadaşlar.
Abiler biz amatörüz abiler. Bakın taktım arkadaşlar. Ben çok zengin oldum.
Kemerleri de her zaman takıyoruz. Arkadaşlar kemerleri her zaman takıyoruz.
Burada Alpino'yu Ö T V ile aldık altı yüz bin liraya.
O sırada yüz kilo olan Ayaz ve kemer Ayaz'ı sığmaz.
Neyse arkadaşlar kapatalım bir ama.
Hadi bakalım ne yapıyor? Markette mi satın alıyor acaba bakın.
Anne Bir aile bir aileyiz. O yüzden dokuz tane malikanemiz, iki tane tarlamız, dokuz tane de yerimiz var.
Bakıyoruz. Annem geliyor mu diyor. Ama gelmediğini görüyorsun.
Arkadaşlar burada eski videolarımızı niye sadece açıklıyoruz bu arada bakın. Biz eski videolarımızda bir kalite düşüklüğü yapmışız. Açtık piştik gap katetlerine. Bir tık daha öğrendik şu an. Bir tık daha bilgiliyiz. Bunlarda hızlandırma falan olur yüksek ihtimalle. Artık yeni videolarımızda bomba gibi düşecek piyasa yok.
Kapat. <laughs> Annem geliyor bakın.
Ben kalkamaya Onun anası da bizim Victoria Kraliçenin yardımcısı bu arada.
Dur hayatım dur. Bakın geliyor. Aynen geldi geliyor.
yedi milyar dolarlık servet.
Arkadaşlar dünyayı satın almış. Ne almış? Gölü satın almış arkadaşlar. Bak. İnci var ama. Bakın koy aynen. Bakın koy.
Bacak bacak. Bacak koy aynen kanka. İyi kapatın abi. İyi kapat kapat.
Zaten Ayaz.
Kapanmadı o. Kapanmadı.
Kapandı. Telefonun şarjı kaç bakalım.
Salak. On.
on. on sekizmiş lan.
Bakarsak benim de yirmi.
Neyse kapanırsa tekrar Bakın.
Benim de yirmidir abi.
Ha? Yine telefonda hangi oyunlar var bakalım. Aa dörde indi şarjım.
Dörtten bir
Bunlar var. TikTok'ların.
Bu arada arkadaşlar Ebru'nun on iki takipçisi vardı, tamamdır. Bir bomba gibi düştü. O yüzden TikTok'a yazın ki Ebru sıfır yedi adlı hesabın açılmasını rica ediyoruz. Açılmazsa siz döveriz falan yok. Görüşürüz.
Kapat Ebru. Ya açılırsa?
Kapatalım Ebru. Arkadaşlar şu an gidiyoruz Kınık'a doğru şu an.
Geldi gene.
Şöyle an.
Baksana adamı nereye koymuş gerizekalı.
Biz gidiyoruz arkadaşlar.
Sanki anasını yiyor orası.
Belli olmaz, evet anasını girdir. Anası kim? Yılmaz ağlardı ama.
Gerizekalı. Bizim evden de koymuş adam.
Manyaktır. Deliler arkadaşlar bunlar. Bunlar deli denir. Bizim Kınık'ın delileri vardır. Bir orangutanları vardır. Birincisi Hanife bunların.
Hadi artık hadi inelim.
İkincisi Zehra. Üçüncüsü Hasan. Dördüncüsü Huriye. Beşincisi ee, Korona. Korona Hüseyin. Pardon Korona Mustafa. İnelim mi Hakan diye be.
Ay arada bilmiyorum. Korona Mustafa.
Çıkıyorum ben ama.
Dur Ayaz dur.
Şimdi lan bağırma. Arkadaşlar ülkelerimizi alalım. Onlar bizim
Dur bir. Ayaz bir dur. İncil orada.
Bağırma lan bana. Çakarlar. Uf iyi. Tut sen bunu, ben seni tutarım anne.
Şöyle bekle bir şurada.
Yandık arkadaşlar yandık.
Dur bekle bir.
Ülkelerimizi göstereyim. Ülker.
Öyle koy, öyle koy, öyle götür.
Çıkalım. Beni koy ver, ben çıkarım yukarı.
Tabii.
Git Tom Hakan. Dur bir şuraya divana koyayım tableti.
Tommy.
Nereye koyayım anne bunu? Tamam bekle. Kuma stili var bakın böyle. Tommy kardeşimiz de buralarda dansonya yapıyor. Biz aynen.
Bu bizim köpeğimiz.
Şöyle göstereyim. Bu arada buraya gelirsen öyle bir eziyet çekecek ki. Öyle bir eziyet.
Ne eziyeti ya? Görüyor musun?
Gırnacının ama eziyeti. Eziyet çekti işte. Lafım laftır kardeşim. Yürü. <laughs> Ebru hareket etmeyi kes lütfen.
Anne, Tommy çok tatlı.
Buralar, buralar, Tomi Tomi Tomikler, buralar, buralar, evet. Ben daha sonra açarım. Ay, aşkolar. Yavaştan al. Yok geldik şu an. Amatör çekim bende. Çıktık.
Hadi yavaş yavaş yavaş.
Geçmeyelim.
Evet içeri geldik, daha sonra açarım. Görüşürüz lütfen.
Şimdi ne yapıyorum ben? Çorba içeceğim. Sütlü çorba yaptı annem. Kınağa geldik bu ara. Geleli çok oldu.
Ben size orada bir video aldım tamam, ona bir video denemesi yaptım sonra yanlışlıkla bir kayıt aldım, sonra bir daha kayıt aldım yanlışlıkla.
Açmışsın zaten.
Onları paylaşmayacağız bu arada, haberiniz olsun.
Evet.
Şu eski videolarımızı silme haberini bir açıkladık değil mi Ebru?
Açıkladık açıkladık.
Yani arkadaşlar artık kalitenin öz örneği olacağız.
Aynen.
Bu arada bizi Tuğba Caner'le Elif'in Gündüz'üyle karıştırmayın. O arada arkadaki Elif'in Gündüz'ü olay.
Aynen. Evet. <laughs> Elif'in güncesi izliyorlar bakın. Biliyorsunuzdur belki. Tamam dur şeyi göstereyim sadece. Bakın Elif'in güncesi izliyorlar. Hadi bir ye.
Elif'in Gündüz'ü görün. T C Simulator oynuyor.
Ekranda şu an.
Frozen'ini yiyecek.
Dur anne. Frozen yaptım arkadaşlar, göstereyim size. Şimdi yemeyeceğim anne. Tokum. Arkadaşlar Frozen yaptım. Kavanoz.
Ebru'nun deparı. Ben de deneyeceğim Frozen, bakalım nasıl.
Evde de versin Ayaz'cığım.
Bir yemek kaşığı at da deneyeyim bakayım.
Ayaz arkadaşlar bir kaşık bir yeme bir çay kaşığı katacağım Ayaz'a. <laughs>
Göster bakayım S C Simülatörünü.
Dur. Diş çıkarma.
Ne de çıkarması ya?
Bilmem bilmem neyse boş ver. Kreşe başladım kankalar.
Kreşe başlayacak evet. Daha sonra açarım. Neyse hadi görüşürüz. Annemlerin izlediği Maxi kanalı.
Mahser Gürel diye bir şey var.
Ne?
Mahser Gürel.
Ne oldu senin Mahser arkadaşın falan mı?
Hayır. Kardeşim. Açıyorum.
Ebru mısın?
Kayıtta mısın? Kayıttaymış.
Ha.
Arkadaşlar projenim çok az kalmış bitmesi için. Çok heyecanlıyım.
Öğrendi.
Ama gerçekten olmuşlar. Karma gibi oluyor arkadaşlar. Annemler de ıslak kek yapıyorlar.
Bir de onu çekeyim. Anne. Ee, yapıyorlar. Hızlandırılmış çekim yapacağız burada. Geleceğim geleceğim.
İyi çekeceğim.
Vlogumuza devam ki Ebru'lar.
Anneciğim. Hadi bana orada şey alacağım. Şeker. Şekerim yarım ortada. Tabii ki. Anne.
Burada kapatayım, daha sonra açarım.
Şey gidiyorum. Şeyin oradan. Halam, benim halamın oradan. Çiçeklerini almaya gidiyorum. Ayaz orada. <laughs> Bizim merdiven şu an var.
Bu arada videomuzun ücreti kaç olsun? on beş.
Ay şimdi ay çok konuşma Ayaz. Ay çok konuşma şimdi.
Terliklerimizi giyeceğiz ve çıkacağız. Kerem Arda gitti oradan.
Manga yok oralar boş ver.
Nerede gidecek ya?
Halamın orada ben halam. Sen orada bekle beni Ayaz.
Tamam.
Tamam bekle beni.
Evet.
Bekle. Böyle bizim onun dışarı. Dur. Halamın evi. Sar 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 beline. Çal sözün alayım ellerine. Hala. Hala. Halam yok şu an. Halam nerede acaba? Bizim halam çiçek. Çiçek evi değil mi? Altın tekin. Benim kan. Heh, ay çiçek evi. Aldık. Yalnız şimdi götürüyoruz. Şurada kapatalım. Şimdi ben size çok iyi çekim yapamayabilirim. Çünkü bir elimde şey var. Heh, kapattık. Karanlık çıkacak biliyorum. Kusura bakmayın artık. Şu şey yok. Sar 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 beline. Çal sözün alayım ellerine. Zehirlisin yavrum bana. Evet evet. Hadi gel gidelim yukarı. Sar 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 beline.
Çiçek de var. Islak kek yapacağız.
Islak kek yapalım. Dur Ayaz'cığım.
Kalan alamıyoruz bu arada. Onu hızlandıracağız.
Halam, halam yok zaten Ayaz'cığım. Işığı kapatma. Hayır yakma orayı. Yakma. Kapattım değil mi orayı? Tamam. Sar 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 beline. Çal sazın alayım eline.
Kendini çekiyor mu?
Önce, önce. Sar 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 beni de. Böyle ben evet evet böyle. Aç bakalım. Hayır hayır it kapıyı it. Anne. Ay, halam yokmuş ben de aldım geldim. Arkadaşlar sonra açarız.
Başlamaya.
Geçen gün de daha yumuşak olmuş.
Bizimkilerin ıslak kek sevdası.
Çok da işte katı yani yüksek değil de tam Ama karar. Bugün var ya kek kabaracak.
Ben anne bir göstereyim, ver bir.
Çok güzel olmuş ıslak kek.
Şu yerdeki ıslak kekimiz.
Tam ıslak kek olmuş.
Aynen tam ıslak kek.
Ama Ebru da var arkadaşlar. Selam ver Hakan'a.
Ben de yiyorum.
Böyle daha sonra açarız. Görüşürüz.
Şekeri de tam ayık. Anneciğim hele gel.
Şimdi saat kaç olmuş bakalım. Kaç? Aydın. Görünmüyor şu an. Heh. yirmi iki on sekiz olmuş saat.
Dün saat dört elli bir mi dört beşten dün
On buçuğa yaklaşmış.
Şey hiç anlamayım matematikten.
beşten bugün on bir on sekiz mi elli bir sekiz mi bir şeye kadar videomuzu çektik.
Aynen iki gün boyunca vlog çektik sizlere bugün. Bu kanalımızın ilk vloguydu.
Bu Hı hı.
Ve
Arkadaşlar evet.
Matematikten dört yılın bu eve iyi yazıyor şeyinden.
yeni silinen videolarımızın da ilk videosu. Alkış alalım lütfen
Kadın da çekmemiş.
Aynen.
Elmas.
<laughs> Alkış alalım. <laughs> Şak şak şak.
Muhasebe bölümünde okumuş.
Evet.
Çocuklar üniversitede.
Şimdi videoyu kapatmak için açtık bu e, kamerayı şu an.
Muhasebede. Çağırlardı. Bu kadın matematik maşallah zehir
Bakın görüyorsunuz.
Değil mi?
matematik kızın.
Ayaz ne yapıyorsun ya?
Ama bu da çekmemiş. Yani değil.
Video, videoyu kapatmak için açtık.
Ben okumaz değil. Hani dersten bildiği için çocuğu.
Herkese görüşürüz. Bizden daha fazla vlog istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın bu arada.
Hani pek otomatik değil değil. Bu pek o tarafa çekmiş. Yani matematik
Bugünkü like hedefimiz bir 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 bir. Evet, bir like atalım lütfen.
Aynen arkadaşlar, lütfen abone olursanız çok seviniriz.
Geçen derste de öğretmeni çağırdı şeyi
Yorum yaparsanız çok seviniriz.
Mete Kayagil gibi
Hani anlama gerekiyor bir şey yaptırmıyor
hello iki yüz
Aynen.
diye.
bin like atmayı unutmayın.
Boş ver, boş ver, <laughs> boş ver.
Sınavdan rapor aldı. Seneye kim ders aldı dedi. Onu çocuk değil Sümeyye.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz.